Reader at Work bir, yüz otuz beşinci metin. Hemen parçamızı çevirmeye başlayalım. Parçamızın başlığı özel isim. Glenn Curtiss bir kişi, subject, was born doğdu, verb, nerede doğdu? Bu şehirde doğdu, obje. Neredeymiş bu şehir? Virgülden sonra geldi. Yani sıfatı New York. New York'ta. On ne zaman? Şimdi tarih gelecek. O zaman burayı da obje içine dahil edeceğiz. Mayıs'ın yirmi birinde virgül geldi. Ne zaman? bin sekiz yüz yetmiş sekiz. O zaman verb'den sonra noktaya kadar olan bütün kısım obje. Toparlarsak Glenn Curtiss yirmi bir Mayıs bin sekiz yüz yetmiş sekizde New York'ta Hammondsport'ta doğdu. His father, onun babası, subject, died, öldü, verb. When ne zaman? He was, he dediği kişi kim? Bizim baş kahramanımız. Was a boy. O bir neydi? Ee, çocuktu. Daha çocuk iken öldü. When burada zaman bağlacı olmuş oluyor. And Glenn ve Glenn, he demedi. Bu sefer Glenn dedi. Went to gitti. Past tense geçmiş zaman. Work çalışmaya gitti. To do, went to do yapmaya gitti. As olarak, ne olarak? As'den sonra isim gelecek. A telegraph messenger. Bir telegraf, yani bu telgraf. Önceden telefon yoktu, telgraf vardı. Bir telgraf kuryesi olarak, messenger'da mesaj ileten demek. Messenger elçi, çağıran, davetçi anlamlarına da geliyor. He became, o oldu, interested in. Interested in ile kullanılır. Bir şeyle ilgili olmak, bir şeyle alakalı olmak, bir şeye meyil etmek, bir konu üzerinde çalışmak diyebiliriz. İlgi duydu. Bicycle and motorcycle. Bisiklet ve motor bisiklete ne yaptı? İlgi duydu. Racing, yarış motosikletlerine. And won ve kazandı. A number of. A number of, bir de the number of vardı. The number of X, X'in sayısı, a number of X, pek çok X demekti. Trophies yani ödüller, kupalar kazandı. bin dokuz yüz yedi yılında he established, o kurdu.
The speed record. Tabi burada kurmak olmuyor. Ne yapacağız? Kırdı diyeceğiz. Hız rekorunu kırdı. Establishment kurma demek. Mesela bir şirket kurursunuz. Bir kurum, kuruluş kurarsınız. Orada establish kurmak demek. Ama burada hız rekorunu kurmuyor. Ne yapıyor? Hız rekorunu kırıyor. Değil mi? Elde ediyor. On motorcycle, motosiklette. Ne kadar hız yapmış? Saatte iki yüz yirmi kilometrelik motosiklet hız rekorunu kırdı. Per hour ne oluyor? Saatte. Anxious to get as much power. Endişeli. To get elde etmek için. As much kadar. Ne kadar? Power. Güç. Nereden? From his motorcycle as. Bakın as much as burada kal, geldi. As much as. Mümkün olduğu kadar çok diyeceğiz. Anxious, endişeli, to get, elde etmek için, power, güç elde etmek için. Ne kadar? As much, çok. Peki ne kadar çok? As possible. Mümkün olduğu kadar çok. İkinci as'i bulana kadar mana oturmaz. İkinci as'i bulduktan sonra cümle tamamen oturur. Nereden? From his motorcycles. O motor bisikletlerinden. Yani motosikletlerinden mümkün olduğu kadar fazla güç alma konusunda endişeli. Burası bir cümle değil. Burası bir sıfat. Evet. Bakın virgülle ayrılmış. Bu kısım, parantez için aldığım kısım sıfat. Daha subject gelmedi. Curtis. İşte subject geldi. O zaman ne diyeceğiz? Subject burası. Burası sıfatsa verb de devamında gelecek. O zaman buraya kadar çevirdiğimiz şu kısmı olan diye çevireceğiz. Yani motosikletlerinden olabildiğince fazla güç elde etme konusunda endişeli olan Curtis turned his considerable mechanical talents. Ne yaptı? Bu önemli kayda değer mekanik yeteneklerini dönüştürdü. Turned, değiştirdi, yöneltti. Nereye yöneltti? E, bir şeye doğru yönelme anlamında to gerekiyor. O da buraya gelmiş. To, turn to, dönüştürdü, yöneltti. Nereye? Building motorcycle engines. Motor bisiklet motoru yapmaya yöneltti. Toparlayalım. Motosikletlerinden olabildiğince fazla güç elde etme konusunda kaygılı, endişeli olan Curtis, Önemli mekanik yeteneklerini motosiklet motorları yapmaya yöneltti. Building yapma, inşa etme. Motor, motor inşa etme. Bina içinde kullanıyoruz tabii ki building. He became, o oldu, so böylece, well known bilinen, iyi bilinen, iyi tanınan. Yani meşhur oldu. Bunun Türkçesi o böylece meşhur oldu. In this area, bu alanda. That öyle alan ki alanın sıfatı geliyor. He was asked, o istedi, to build inşa etmek, the engine motor, to power güçlendirmek için, the first airship ilk hava aracını. Constructed yapılmış. E peki bu arada ne var? Nokta koyduğum yerde. Evet, düşmüş bir relative clause reduction var. Contracted e, by kim tarafından yapılmış? The United States, Amerika Birleşik Devletleri tarafı, hükümeti tarafından, government. Toparlarsak o zaman bu alanda o kadar iyi tanındı ki, bakın so that tanındı ki, buradaki that'i sıfat yapmaktan vazgeçtik. Ne yapacağız? So that kalıbını kullanacağız. O kadar, o kadar ki. Bu alanda o kadar iyi tanındı ki Amerika Birleşik Devletleri hükümeti tarafından inşa edilen ilk Zeppelin olan şu Zeppelin, özel adı olan ilk Zeppelin'i sağlayacak, güçlendirecek motoru, to power, güçlendirecek motoru yapması istendi. Was asked, ondan istendi. Burası da pasif. Daha yeni çevirirken aktif çevirdim. Ama burası pasif olacak. Kendisinden istendi. He was asked, o istedi değil, o istendi. Ne istendi? To build, inşa etmesi. Neyi? Motoru. Niçin? To power, güç vermesi için ilk Amerikan devletinin desteklediği, yaptığı hava aracı için. Yani o kadar uzmanlaşmış ki bir e, devlet tarafından motor yapılması isteniyor. bin dokuz yüz sekiz yılında Curtiss Design tasarladı and flew ve uçtu. And ya da uçurdu. An airplane, bir uçağı uçurdu. Called isimlendirilen The June Bug isimli bir e, uçak tasarladı. June burada Haziran, Bug da normalde böcek demek. E, bir özel isim olduğu için çevirmesek de olur. Buna Haziran böceği diyebiliriz. It had a tail. Onun kuyruğu vardır. Şimdi böceği tanımlıyor.
And was controlled ya da uçağı tanımlıyor diyelim. Was controlled, kontrol edilir, yönlendirilir. By ne tarafından? Ailerons. Neymiş bunlar? Kanatlara güç veren kısımlar. Hinged flaps on the wings. Ee, kanatlara bağlı flaplar. Bu uçağın kanadının yarısı hareketli biliyorsunuz, aşağı ve yukarı doğru eğiliyor. İşte o kısma e, ailerons deniyor. Uçağın hareket etmesini sağlayan kanattaki mekanik kısım. This feature, bu özellik, differed from, ayrılır. That used by Wilbur and Orville Wright. Bu daha önce uç, uçan iki kardeş vardı, Wright kardeşler. Onların kullandıklarınkinden ayrılır. Onların daha önce yapmış olduklarından ayrılır. Yani farklı bir sistemdir diyor. Which öyle ki employed yaptılar, işe aldılar, çalıştırdılar, işe koştular. Bir metot kullandılar. Kim? Bu ee, çift kanatlar. For flight control. Uçuş için e, çift kanatlar kullandılar. Kim? Wright kardeşler. Yani diyor ki bu en son yapılan kanatçık sistemi daha önce daha önce uçuş kontrolü için uçuş kontrolü için kanatları döndürme, twisting wings diyelim. Twist dönüştürmek, döndürmek demek. Kanatları döndürme yöntemi kullanan bu Wilbur ve Wright kardeşler tarafından kullandığı bu şeyden daha farklıydı. Artık daha yeni bir sistem kullanılıyordu. Bunu demek istiyor. The Wright brothers, Wright kardeşler claimed that, iddia etti ki Curtiss'in ailerons violated their patent on airplane design. Curtiss'in bu kanatçık e, sistemi uçak tasarımı konusunda uçak tasarımı konusundaki kendilerinin ne diyor? Kendilerinin patent, patentlerinin ihlal ettiğini belirttiler. Yani aslında onların almış olduğu bir patent vardı. Bu yeni yapılan Curtiss'in bu kanatçık e, tasarımı onların patentlerini ihlal ettiğini söyledi. Violate burada ihlal etmek, bozmak, kuralları çiğnemek, e, sözleşmeyi feshetmek anlamlarına geliyor.
And they, ve onlar, filled, doldurdu. And they, ve onlar, bu kardeşler, filed a law, bir dosya açtılar, bir dava açtılar. Suit against, neye karşı? Curtis'e karşı bir sürü ne yaptılar? Dava açtılar. Mahkemeye verdiler. Niçin? Bu patentten dolayı. And his company, ve Curtis'in şirketi için dava açtılar. Years later, yıllar sonra, a settlement was finally reached. Bir anlaşmaya sonunda ulaşıldı. Was reached, ulaşıldı. But ancak by the time, bu zaman süresince, bu mahkeme süresince, o zamana kadar Curtis Innovations, Curtis'in yenilikleri, that is yani his new ideas, onun yeni fikirleri, on wing design, kanat üzerindeki yeni fikirleri, had become oldu, standart, standart features, özellikler oldu. Nerede? On aircraft. Hava araçları üzerinde standart oldu. bin dokuz yüz on yılında yirmi dokuz Mayıs'ta Curtiss kazandı. Won. Ne kazandı? on bin dolar ödül kazandı. Kim tarafından sponsor edilmiş? By the newspaper, gazete tarafından, New York Dünya Gazetesi. For his flight, onun uçuşu için bu ödülü vermiş. From to göreceğiz. Nereden nereye? From X, X to Y. Buraya kadar. Buradan X'ten Y'ye kadar olan uçuşu için gazetenin sponsor olduğu on bin dolarlık ödülü kazandı. Nasıl bir uzaklık? A distance of X. X'in uzaklığı, X'in mesafesinde ne kadar? yüz elli mil. Covered, kaplayan, dahil olan. Ne kadar? Ee, iki saat ve elli bir dakika. iki saat elli bir dakika süren, e, kat edilen yüz elli millik bir mesafe olan, işte X'ten Y'ye olan uçuşu için New York gazetesinin sponsorluğunda on bin dolarlık ödülü kazandı. The next year, gelecek sene bir uçak içerisinde, öyle bir uçak ki, e, donanımlandı.
Ne ile? Pontoons. Dubalarla doldurulmuş bir e, uçakla gelecek sene. He took off, havalandı, from and e, landed on. Bakın. Havalandı ve indi. İki fiili de bir arada görebiliyoruz. The surface of Lake Keuka. Bu gölden havalandı, tekrar bu göle indi. For his development of his flying boat. Onun uçan bot gelişimi, geliştirmesi için Curtiss received, aldı, Langley Medal from, bir ödül aldı. From nereden? Smithsonian Institution. Bu enstitüden bir ödül aldı. Curtiss bu ee, uçan botu, tekneyi ya da hidroplane, hidroplane yani deniz uçağını gelişimi için buradan bir ödül aldı. Ödülden kasıt madalya. Both the Army and the Navy. Both X and Y, değil mi? Hem hem. Hem X hem Y used, kullandı. Curtiss Machines. Curtiss'in makinelerini kullandı. Curtiss'in makineleri obje, kullandı verb, bu kısımda subject. Peki burayı nasıl çevireceğiz? Hem kara ordusu hem de deniz ordusu, army kara ordusu, e, navy donanma, deniz ordusu Curtiss'in makinelerini ne yaptı? Kullandı. During World War First, Birinci Dünya Savaşı sırasında The Curtiss Factories, Curtiss'in fabrikaları bu şehirdeki built, inşa etti. The famous, meşhur Jenny. Jenny'yi inşa etti. C N dördü inşa etti. Training planes, eğitim uçakları. And Liberty Engines ve özgürlük motorlarını inşa etti. At the peak of the war, savaşın peak yaptığı noktada, top of the war, peak aynı şey, zirve, zirve, uç nokta. Savaşın en zirve noktasında, yani en şiddetli olduğu zamanlarda Ne diyeceğiz? Curtiss was supplying, sağlıyordu, military planes, askeri uçaklar tedarik ediyordu. To Great Britain and Russia, e, Büyük Britanya'ya ve Rusya'ya. As well as ayrıca to the United States ve Amerika Birleşik Devletleri'ne tedarik ediyordu. After the war ended, savaş bittikten sonra his plane, onun uçağı The Wasp established kurdu, new records, yeni rekorlar kırdı, for speed, hızda, hız rekorları. Rate of climb, tırmanma oranları, and altitude ve yükseklik, irtifa rekorları kırdı. Kim? Wasp. He built, o inşa etti, a series of flying boats. Uçan botlar, yani işte bu göl veya denizin üstüne konabilen uçaklar inşa etti. For the Navy, donanma için, and the first airplane, ilk uçak, to cross, geçmek için, the Atlantic, Atlantik'i geçen ilk uçağı ne yaptı? Üretti. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Curtiss Aeroplane, Curtiss'in uçağı and engine ve motoru, motor şirketi diyelim, bu burası komple şirketin adıymış. Uçak ve motor şirketi merged, birleşti, tek çatı altında toplandı. Kiminle birlikte? Ee, Wright kardeşlerin e, bu şirketiyle birlikte aynı çatı altında toplandı. Forming neye dönüşerek? Curtiss Wright Corporation'a dönüşerek. Glenn Curtiss served, sundu, hizmetini verdi, as olarak, one of the directors, müdürlerinden birisi olarak, of the new company, yeni şirketin yöneticilerinden biri olarak görev yaptı. Ve bu Wright kardeşler was a consultant, bir baş danışman oldu. The bitter rivalry, bu acı rekabet, between arasında, X and Y arasındaki bu rekabet, pioneers in aviation, neredeki rekabet? Havacılıktaki bu öncülük rekabeti, thus böylece came oldu, to end sona erdi. Ne oldu? Böylece sona erdi. The following year, gelecek sene yani ertesi yıl, Glenn Curtiss died. Glenn öldü.
Sorulardan devam edelim. İkinci satırdaki he kime gidiyor? Bu Glenn'e gidiyor. Sekizinci satırdaki this area, bu alan kime gidiyor? Kimi refere ediyor? E, motosiklet motorlarını inşa etmeye gidiyor. Yazalım. Building motorcycle engines. on altıncı satırdaki they kime refere ediyor? Wright kardeşlere gidiyor. on sekizinci satırdaki innovations, yani bu yenilikler, new ideas, yeni fikirlere gidiyor. Kanat tasarımı üzerindeki. Birinci soruya bakalım B bölümünde. Glenn held a speed record. E, hız rekorunu elinde tutuyor. Peki ne üzerindeki hız rekorunu tutuyor? Tabii ki de motosikletteki hız rekorunu elinde tutuyor. Curtiss'in ilk işi, havacılıktaki ilk işi nokta noktayla birlikteydi. Tabii ki de ilk işi bu Amerikan motoruydu. Curtiss'in e, Haziran böceği alışık olmadık bir şeydi. Çünkü onun nokta noktalarından dolayı. Neyinden dolayı? Tabii ki ailerons, onun kanatçıklarından dolayı. dört. Curtiss ödül aldı, bir madalya aldı. Geliştirdiği için X neyi geliştirdiği için X'i bulacağız. D menteşeli flaplar, kapakçıklar, kanatçıklar. Doğru yanlışlara bakalım. Birinci Dünya Savaşı'nda Curtiss uçak yaptı. Sadece İngiltere'ye ve Rusya'ya, yanlış. Yani false. Amerika'ya da yaptı. Glenn Curtiss bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında vefat etti. Yanlış. bin dokuz yüz otuz dokuz, bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında vefat etmedi. Evet kıymetli dostlar, videomuz bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.